Merhaba arkadaşlar, ben Usta Şef. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şark kadayıfı, burma kadayıf nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Gereken malzemelerimiz burma kadayıf için normal esmer kadayıf, burma kadayıf dediğimiz kadayıf da satılıyor. Fakat biz çiğ kadayıftan nasıl yapılır onun tarifini vereceğiz şimdi. İlla burma kadayıfımızın olmasına gerek yok. 1 kilogram kadar çiğ kadayıfım, yarım kilo kadar ceviz içim var. Antep fıstığı içi de kullanılabilir. Yağlarımda yarım litre kadar sıvı yağ, 200 gram kadar tereyağı, 200 gram kadar margarinim var. Şerbetim için 3,5 su bardağı kadar su kullanacağım. 4 su bardağı kadar da şeker kullanacağım. 1-2 damla da limon arkadaşlar. Şimdi önce şerbetimizi hazırlayalım. Soğuk bir şerbet olacak. Şerbetimizi hazırlayıp soğumaya bırakalım. Kadayıflarımıza başlayalım. Kadayıflarımızı kırık olan taraflarını ayıralım arkadaşlar. Bir kabımız içerisine boşaltalım. Bu aşağı yukarı 250-300 gram kadar bir kadayıf olacak. İçerisine cevizimizi de katıp şimdi güzelce karıştıralım. Kadayıflarımızı, kırık kadayıflarımızı cevizimizle harmanlayalım. Cevizlerimiz bu şekilde kadayıflarımızla iç içe tamamen geçtiğinde içimiz hazır vaziyette. Bu içimizi kenarıya koyalım. Şimdi tel kadayıflarımızı çok fazla yıpratmadan hafif hafif açıp ince tel halinde serelim. Kadayıflarımızı bu şekilde bir el genişliğinde açtık. İçerisine bolca malzememizi sereceğiz ortasına. Cevizli malzememizi ortasına bu şekilde serdik. Şimdi bir kenarından tutacağız ve bu şekilde katlayarak çapraz bir şekilde olacak şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Tamamını bu şekilde kıvırıp kenarıya koyalım. Kadayıflarımızın tamamını bu şekilde hazırlayalım. Bir tepsimizin içerisine biraz tereyağı ve de margarini tabanına bolca yağlayalım. Tepsimizin tabanını bu şekilde bolca yağladık. Kadayıfımızı Kenarına başlayacak şekilde bu şekilde sıralayalım. Tamamını tepsiye dizelim. Tepsimizi sıkıca sardığımız kadayıflarımızı bu şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi sert bir şekilde bastıracağız. İçerisine bir tepsi geçebiliyorsa tepsi veyahut da farklı bir şeyle sert bir şekilde bastıralım. Kadayıflarımız iyice yerleşsin. Sıkıca bastırdık. Kadayıflarımız tepsiye güzelce yerleşti. Şimdi 25 dakika boyunca tek gözlü bir ocakta en kısık ayarında yavaş yavaş hafif hafif çevire çevire tüm yağlarımızı, sıvı yağ ve bu margarin, tereyağı hepsini atacağız ve pişireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş 25 dakika boyunca pişirelim. Altı bu şekilde kızarana kadar arkadaşlar pişirin. 25-30 dakika kadar sürecektir. Altı pişince şimdi bir tepsi yardımıyla üzerini kapatıp ters çevirip yağını süzeceğiz ve yağsız bir şekilde ters çevirip yeniden tepsimizde bir 10 dakika kadar daha pişireceğiz. Ters çevirelim. Sonra yeniden düzeltelim arkadaşlar. Bir 15 dakika kadar daha pişirmeye devam edelim. Alt tarafı da kızardı. Şimdi ateşten indirir indirmez sıcak tepsimizin içerisine soğuk şerbetimizin tamamını gezdirerek boşaltacağız. Soğuk şerbetimizi ilave ediyoruz. Tek tek böyle hepsinin üzerine güzelce gezdirelim. Burma kadayıfımız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.